Sevgili çocuklar, Covid-19 pandemisi nedeniyle planlamış olduğumuz gezimizi maalesef gerçekleştiremedik. Şehrimizde yer alan tarihi güzelliklerden mahrum kalmamak için sizlere kısa bir belgesel hazırladım. Bu belgeseli izlerken diğer tüm tarihi yapılar hakkında olduğu gibi ne zaman, ne amaçla yapıldığı gibi noktalara dikkat etmenizi istiyorum. Bu videomuzda sizlere İzmir Tarihi Asansörü tanıttım. İyi seyirler dilerim. İzmir Tarihi Asansör Kulesi ülkemizdeki tek sokak asansörüdür. 100 yılı aşkın süredir farklı kültürleri birbirine bağlayan bir köprü olmuştur. Yapıldığı tarih olan 1907 yılında bugünkü Karataş semtinde deniz seviyesinden 58 metre yüksekte bulunan Halil Rıfat Paşa Caddesi'ne 155 basamaklı bir merdivenle çıkılabiliyordu. Türklerin Karataş merdivenleri, yukarıdaki caddede yaşayan Musevilerin Devidasların merdiveni adını verdikleri merdivenler, burada yaşayan insanları, özellikle hasta ve yaşlıları oldukça zorluyordu. Merdivenlerin üst kısmında Devidas ailesinin evi, alt kısmında ise Nesim Levi adlı tüccarın evi bulunuyordu. Baba Devidas'ın bir gün merdivenlerde düşüp ayağını kırması üzerine dostu Nesim Levi'nin Avrupa şehirlerinde gördükleri gibi bir asansör yapma fikrini geliştirdiği anlatılır. Nesim Levi Bayraklıoğlu, İtalya ve Fransa'dan getirttiği mühendislere, Fransa Marsilya'dan getirttiği tuğlalarla asansörü yaptırır.
Senden ayrılamam, seni bırakamam sevgili İzmir. Canım dilber şehir, eşsiz sevgili İzmir. Gurbette sensizim, avare bir öksüzüm.
Elektrik enerjisi ile çalışır olarak faaliyete giren asansörün Mithat Paşa Caddesi girişindeki holün solunda hidrolik kazan dairesi, Halil Rıfat Paşa Caddesi çıkışının solunda ise makine dairesi yer almaktadır. Asansörün varış noktasında demir konsollar ile taşınan ahşap bir balkon bulunmakta, balkonun dökme demir korkulukları ise dönemin en güzel motif örneklerini sunmaktadır.
Halime bir avuç su verdi elime, biterse gözyaşın al dedi, doldur tekrar yerine.
İki cadde arasındaki ulaşımı kolaylaştırmak amacıyla yaptırılan asansör, Türkiye'de bu amaçla yapılan tek, dünyada ise sayılı örnekler arasında yer almaktadır. 1942 yılında Şerif Remzi Reyent'e satılan ve geliri Karataş Musevi Hastanesi'ne bağışlanan asansör, Reyent'in ölümü üzerine yeğeni Ayla Ökmen'e kalmıştır. Asansör bu süreçte kapalı kaldıktan sonra 1983 yılında İzmir Belediyesi'ne bağışlanmıştır. Tarihi asansör 1980 yılında restorasyondan geçirilerek her iki kabini de elektrikle çalışır halde düzenlenmiştir. Kent ulaşımına 1992 yılına kadar hizmet veren asansör, 1992 yılına gelindiğinde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nce gerçekleştirilen ikinci restorasyon sonrası kent turizmine kazandırılmıştır. Asansör çıkmazı denilen sokak, yan yana dizili Yunan sakız evleri mimarisiyle çevrilidir. Bu sakız evlerinden birinde büyüyen sinemacı, gazeteci, söz yazarı ve müzisyen Dario Moreno, şarkılarında anlata anlata bitiremediği İzmir aşkıyla İzmirlilerin gönlünde taht kurmuştur. Asansör, Mithatpaşa Caddesi girişinde yer alan dünyaca ünlü İzmirli şarkıcı Dario Moreno'nun eviyle de ayrı bir cazibeye sahiptir. Ünlü şarkıcının 40'lı yıllarda dört kardeşi ve annesiyle yaşadığı evin bulunduğu sokağa, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 1992 yılında aldığı kararla Dario Moreno Sokağı adı verilmiştir. İzmir'in 113 yıldır ayakta duran en önemli yapıtlarından biri olan asansör, iki semt arasında ulaşımı kolaylaştırmanın yanı sıra eşsiz bir manzaraya sahip restoran, kafe ve bar olarak da kent turizmine hizmet etmektedir. Bu videoyu izledikten sonra videonun başında da sizlerden dikkat etmenizi istediğim konular hakkında yönelteceğim soruları cevaplamanızı istiyorum. İlk sorumuz, İzmir Tarihi Asansör ne zaman ve kim tarafından yaptırılmıştır? İkinci sorumuz ise İzmir Tarihi Asansör ne amaçla yaptırılmıştır? Gelecek videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşmek dileğiyle.